Mersin Büyükşehir Belediyesi Haziran ayı meclis toplantısı birinci birleşimini açıyorum. Şimdi yoklama yaptıracağım. Öncelikle hafta sonunda 5 ilçede yeniden sandık kuruldu. 5'i vefat ve biri görevden alındığı için boşalan muhtarlık için vatandaşlarımız, halkımız sandığa gitti. Vefat eden muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yeni seçilen mesai arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza başarılar diliyorum. Hizmet kervanında hep beraber bugüne kadar yürüdüğümüz gibi bundan sonra da yeni muhtarlarımızı da kervanımıza dahil ederek yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Balık çiftlikleriyle ilgili değerlendirmelerine ilişkin bir cümle söyleyeyim. Bizim belediyemizin 25 ayrı davası var. Belediyemizin açtığı. Bazı çevre örgütleri, odalarla beraber müdahil olduğumuz, açtığımız, tam hangisinde müdahiliz, hangisinde açtığımız konusunda net bilgi yok. Ben kabaca söyleyeyim. Burada Mersin İdare Mahkemesi kararı aleyhimize sonuçlanmıştı. Ancak Danıştay lehimize bozdu. Mersin halkı lehine bozdu. Bir anlamda biz onlar adına bu davayı açmıştık. Yeniden yargılama olacak. Tabii ki bunların takipçisi olacağız. Balık çiftlikleri de bu bölge için önemli. Bodrum'dan kaçtılar, buraya çöreklendiler. Ama bunun Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, A partisi, B partisi meselesi yok. Bu hepimizin ortak sorunu. Doğa hepimizin malı. Balık çiftlikleri nereye kuruluyor? Aydıncık açıklarına, Bozyazı açıklarına, Silifke açıklarına, Erdemli açıklarına, Anamur açıklarına. O ilçe halkının ortak sorunu. Oranın kıyıları, oranın denizi kirlenecek. Mersin halkının ortak sorunu. Ben falanca partinin üyesiyim, benim dönemimde buna müsaade edilmiş deyip görmemezlikten gelemeyiz. Hadi başka kapıya. Hadi başka kapıya. Mersin'den başka kapı mı yok? Bakın başka yerden buraya geldiler. Çünkü oranın halkı direndi. Hayır kardeşim, ben buna müsaade etmiyorum dedi. Siyasilerini uyardı. Sakın ola böyle bir şey yapmayın. Hep süslü laflar. Efendim bilimsel olarak bunlar müsaitmiş. İşte denizin altındaki debi miktarı, efendim oşinografik veriler, deniz verileri, incelemeler burada denizde çiftlik kurulmasına müsaitmiş.
Efendim bizim üretim yapmamız lazım, hayvansal protein lazım. Yani her şeyi bitirdik. Şimdi denizde bal üretip hayvansal protein açığımızı ondan karşılayacağız. Bunun yapma yöntemleri var ama bu kadar teknikten, bilimden uzak değil. Bir daha denizler gelmez. Yani sermayenin böyle bir derdi yok. Sermayenin böyle bir derdi yok. Kaç koydum, kaç alırım. Tamam, çalışalım, istihdam yaratalım, vergi gelsin. Hiçbir lafımız yok ama yani her şeyi de görmemezlikten gelemeyiz. Para gelsin de nasıl gelirse gelsin. Ben bunu reddediyorum. Çevreye gösterdiği hassasiyeti belirtti. Bunun üzerine söz söylemeye gerek yok. Ama bu da bir çevre meselesi. Yine Sayın Özturan Marmara'da şu anki sorunu, hatta bir felaketi dile getirdi. O da bir çevre sorunu ama şunları söyleyeyim. Bunlar dün akşamdan bugün sabaha kadar olmadı. Şimdi ona geleceğiz. Yani bu yıllara sarı. Çevre günüydü. Bunları konuştuk. Küresel ısınmayı konuştuk. Küresel ısınmaya sebebiyet veren faktörleri ortaya koyduk. Çevre kirliliği, deniz kirliliği hepsini konuşuyoruz. Çevre haftasının önemi bu. Konular konuşulsun, tartışılsın, farkındalık yaratılsın. Yine çevre haftasında bir uyarı yapmak istiyorum. Dün de bir toplantıda bunu halkımızla paylaştım, yaptım. Lütfen ama lütfen çevremizi temiz tutalım. Ormanlarımızı, sokaklarımızı, denizimizi, akarsularımızı temiz tutalım. Hepimiz sorumluyuz. Trafik ışıklarında bekleyen araçtan camı açıp oraya sigara küllerini, sigara izmaritlerini fırlatan vatandaşa karşı hepiniz sorumlusunuz. Ben de sorumluyum. Ben zaten sorumluyum. Bir de onu temizlemekle sorumluyum. Yani o duyarsız vatandaşın, bilgisiz vatandaşın ortaya çıkardığı olumsuzluğu ortadan kaldırmakla sorumluyum. Ama bütün vatandaşlarımız çevre kirliliğine karşı ortak mücadele etmeli. Tartışmasız. Bu evden başlıyor, okuldan değil. Çocuklara, sabilere, akılları erdiği yaştan itibaren bu özeni, bu bilinci aşılamalıyız. Eğer bu bilinci, bu özeni aşılamıyorsak, sokağı kirleten bir yurttaşımın trafik ışıklarında refüjlere pet şişe bırakan ya da poşet bırakan ya da sigara tablasını döken vatandaşımın da evi ondan farklı değildir. Emin olabilirsiniz. Evi ondan farklı değildir. Bu bilinç evden başlıyor. Granül plastik fabrikaları Bu da herhalde Akdeniz planlarıyla çözmeye gayret etmemiz gereken bir konu. Bir araya toparlamak lazım. Onlar da haklı, biz de haklıyız ama vatandaş da göz göre göre böyle çevre kirliliğine sebebiyet veren tesislerle iç içe yaşıyor. Ama o insanlar da zamanında yatırım yapmış bir anlamda. Yanlışlar geriden geliyor. Bugüne sarı değil bunlar. Bunları temizlemek de bir günde olmuyor. 30 yıllık birikimleri bir günde, üç günde ben temizleyemem. Gültak da temizleyemez. Sayın Tarhan, Sayın Özyiğit, diğer belediye başkanlarımız da, meclis üyelerimizin kararları da bir anda bitiremez bunları. Ama bunları yıllara sarı bir samimi bir irade ortaya koyarak biz bunları yapma zorunluluğunu taşıyoruz. Millet Bahçesi ile ilgili hayırlı uğurlu olsun. Şu anda oranın bakımı da tabii ki geniş bir alan. Bildiğim kadarıyla daha netleşmiş bir durum yok. Mutlaka bir belediyemiz oranın bakımını yapacaktır. Tam olarak ne kadar para harcandı bilmiyorum ama basından takip ettiğim kadarıyla 100 milyon liranın üzerinde. Umut ederim bir gecikme olmaz. Oradaki o güzelim bitkiler, fidanlar zarar görmez. Burası çok önemli. Bundan sonraki süreci de ben de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak takip edeceğim. Bana düşen bir görev varsa bunu da harfiyen yerine getiririz. Çünkü kentimize yapılan yatırım, bu yerel yönetimler, ilçe, büyükşehir belediyeleri ya da merkezi yönetim ya da falanca bakanlık hiç fark etmiyor. Bir para harcanmış, böyle bir değer katılmış kentimize. Eyvallah, hiçbir sözümüz, lafımız yok. Biz de o harcanan emeğin zayi olmaması için sorumluluk alırız. Yalnız burası yapılana kadar buranın bir macerası var. Kaynak israfı, kaynak israfı. Orayı 2013 yılında CHP'li belediye Sayın Macit Özcan, belediye başkanımız Macit Özcan döneminde Deniz Parkı yaptı. O dönemin 35 milyon lirası. Bakın Türkiye'deki sıkıntıların başında hep israf, israf, israf diyoruz ya. Bu paralar nereye gider? 45 dönüm alanda. Sonra buraya bir dava açılıyor. Bir şekilde mahkeme bunu iptal ediyor kıyı kanunu aykırılıktan. Mahkeme kararıdır. Sayın Özcan, Macit Özcan, Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde buraya itiraz ediyor davaya, Danıştay'a ve Danıştay onu da reddediyor.
Çok açık bir şey ifade edeyim. O dönemde bunun şimdi yargı olduğu için de tabii ki benim dikkatli konuşmam lazım ama üzerinde çok şaibelerin olduğu bir süreçtir bu. Ben bu kadarını söyleyeyim. Macit Özcan seçim kaybetmiştir. Ama seçim kaybetmeye giden yollar kilometre taşları döşenmeye başlanmıştı. İşte bir tanesi de buydu. 2017 yılında daha sonraki belediye başkanı Deniz Park içindeki tüm tesisler ve olimpik havuzu da dahil tüm havuzları yıktı. Hadi kaçak bina yapmış vatandaş yık, yıkmamışsın. Atatürk Park içinde var, kafe var, restoran, hadi yık, yıkmamışsın. Bana kaldı fatura şimdi. Hadi yık. Niye o zaman yıkmadın? Yani yık, onun gibi bir sürü bina var işte. Gidelim Akdeniz'e. Hepsi de yıkım kararı gelmiş. Gidelim Toroslara, gidelim Tarsus'a, Anamur'a, tesislere bakalım. Hepsinde mutlaka bir sorun vardır. Burası devletin 35 milyon lira harcanmış, bir belediye harcamış. Gözünün yaşına bakmadan yıkılmış. Geçtiğimiz açılışın gazete haberlerinden okudum. Sanıyorum son dakikada bu açılış planlandı. Çünkü bana bilgi geldiğinde cumartesi, cuma akşamı saat 10 civarıydı. Sayın Bakan bir açıklama yaptı. Bu notu kim verdi kendisine bilmiyorum ama molozlar içerisinde olan bir yeri dönüştürdük. Yani terk edilmiş, kimse ilgilenmiyor gibi bir yerdi burası, bir mezbelelikti. Biz el attık, eline sağlık, hiçbir lafım yok. Yani orada bir güzel bir şey yapılmış ama hikaye yanlış. Ben orayı gördüğümde içlerim acıdı. Doğrudur. Dediler ki yani burada nahoş işler, gece hava karanlığı bastı mı kriminal olaylar oluyor. Hemen müdahale ettik. Ve Macit Özcan burayı 2013 yılında yaptırmışsa bu buranın devri kimdedir? Bu projeye bakanlık izin verirken belediyededir. Bir tartışma vardı. Belediye dolgu alanları kanunda açık. Büyükşehir belediyelerine devredilir. Bura belediye dolgu alanı mıdır değil midir? 50 yıldır gelen bir tartışma. Ama süreli tahsisi var bunun. Tahsis süresi bitmiş. Yenileme için müracaatı var. Bizden önceki dönemin. Gittik geldik, kimse bir şey yapmadı. Başlamış belediye oralara bir şeyler yapıyor. Yarım bırakmış. O son dönemlerde siyasetin ya da seçimlerin verdiği yoğunluk orayı unutturmuş. Biz geldik hemen el attık. Orayı durdurmamız için bir cumartesi günü bize tebligat geldi.
Bir cumartesi günü valilikten bir tebligat geldi. Biz oranın yapımını durdurduk. Biz orada çalışıyorduk. Öyle moloz yığınları vardı. Şöyleydi, böyleydi. Bu yanlış bilgi gitmiş. Yani Lütfü Bey'in böyle bir kasti orayı bir dramatize edeceğini düşünmüyorum. Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istedim sadece. Sonuç itibariyle 2013'te CHP'li belediye yapıyor. 2017'de MHP'li belediye son sürat jet hızıyla yıkıyor. 2021'de TOKİ yapıyor. Semer ile 80'e patlıyor. Kamuoyuyla paylaşmak istedim sadece. Hayırlı uğurlu olsun. Kentsel dönüşüm, TOKİ, bunlara girmeyeceğiz. Olması gereken bir kent için daha çağdaş, daha modern, daha marka bir kent. Ne gerekiyorsa ben ilçe belediye başkanlarımla yürümeye hazırım. Hiçbir sorun yok. Önemli olan ne yapılacağı. Bu çok önemli. Hangi yöntemlerle yapılacağı, kimler tarafından yapılacağı, aktörlerin kimler olacağı, asıl baş aktörün halkın bu konudaki yaklaşımlarının ne olacağı. Bütün bunlar hallolduktan sonra biz Büyükşehir Belediyesi olarak hiç merak etmeyin. Herhangi bir hiç siyasi bir rantla devşirme peşinde olmadan her zaman yanınızdayız. Bir kere bunu lütfen bilmenizi istiyorum. Limanı büyütürüz dediniz. Hemen not almışım. Limanı büyütmeyelim de ikinci liman yapalım. Biliyorsunuz yürütme durdurma kararı çıktı. Yazık etmeyelim bu kente. Bak polipropilen konusunda bana gelen bilgiler bakanlık geri adım attı. Yanlışa yanlışla gitmeyelim. İnatlaşmayalım. Yani Mersin'le, Mersin halkıyla, Mersin'deki yerel halk, biz buradayız arkadaşlar. Bu kararı veren Ankara'da olanlar, burada uygulayan bürokratlar yarın burada olmayacak. Rica ediyorum, biz yüz yüze bakacağız. Biz yatırım olmasın demiyoruz. Bakın ikinci liman yerimiz var diyoruz. Daha doğrusu ana konteyner limanı. Bunu yapmayalım. Bak Millet Bahçesi yaptınız, ne güzel. Atatürk Parkı'nın tahsisini bekliyoruz. Bir de oraya, biz de oraya. Betonu kaldıracağız. Sadece halka açık. Yemyeşil yerler olsun. Yazık etmeyelim. Yazık etmeyelim, günah etmeyelim. Sermaye doymaz. Bunu bir iş adamı söylüyor. Sermayenin, senin ülken, Mersin'in, doğan umrunda değil. Adam Avustralya'da, adam Singapurlu. Ne umrunda senin? Bir koyacak, beş alacak. Adam bunu düşünecek. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Bakın siz istemeyin, bu olmaz. Gücünüzün farkında olun. Cumhur İttifakı'na mensup meclis üyeleri istemesin, bu olmaz. Eğer olursa bir günah varsa bu sizindir. Eğer olmazsa bir başarı varsa en büyük başarı da sizindir. Bakın başarı da sizindir. Açık konuşuyorum. Hemen a demeyin.
Günah da sizin, sevap da sizin, sizin olsun. Sevabın tamamı da benim hakkım da sizin olsun. Ama bunu yapmayalım. Efendim kalkınma planında var. Gelin ikinci konteyner, ana konteyner limanını yapalım. Burada kapasite artacak. 1 milyon TEU, orada yapacağız 6 milyon TEU. 6 milyon, 5 milyon, 3 milyon. Mevcut kapasitenin çok üstünde yapılacak. Hiç fark etmiyor benim için. Ama burayı yapmayalım. Hem rekabet ortamı, hem monopol olmaz, hem yer olarak otoban bağlantısı vesaire. Şimdi biz 19 Şubat 2020'de meclisimizden parkomat uygulaması ile ilgili onay aldıktan sonra başladık. 97 personel ve bunu da seçtik aldık yani. Hakikaten düzgün de çalışıyorlardı. 1 Haziran'da ortalık biraz düzelince, hani şey başlayınca normalleşme diyelim. 27 personele düşürüp ilk etapta 13 bölgede başladığımız 1502 araçlık yerde başlattığımız faaliyeti 27 personelle iki bölgede ve toplamda 339 araç kapasiteli bölgeye çektik. Biz burada bir parasal kar gütmedik, güdemeyiz. Zaten mantığa aykırı, zarar edeceğini biliyorduk. Şimdi o uygulamaya girdiğinde de hep yanlış haberler çıktı sanki para kazanıyormuşuz gibi. Bizim uygulamadan çıktığımız günden önceki çalışmalarda her gün 40 bin TL bir şey vardı. Açık vardı. Her gün 40 bin, her ay 40 bin TL düzeltiyorum. Her ay 40 bin TL. Bir kere biz bunu esnaf için yaptık değil mi? Esnafın kendi zorluk çıkarıyor. Arabayı koyuyor oraya, akşama kadar kaldırmıyor. Bizim çocuklar müdahale ettiği zaman parkomat çalışanları şiddet görüyorlar ya da kötü muamele görüyorlar. Yani esnafı da sorgulamak lazım. Vatandaşlarla görevli personel arasında kötü bir tartışma ya da kavga ortamı olduğu zaman esnaf müdahale edenler de oluyor ama bana yansıyan genelde izliyor. İzliyor. Yani biz kötü bir ortama düştük bu uygulamayla. Biz esnafımıza yardımcı olalım derken maalesef bazı esnaflarımızın yarattığı sorunlarla karşı karşıya kaldık. Az önce Sayın Özturhan çok doğru bir şey söyledi. Otopark adedini arttırmak lazım. Bizim bu bölgede park edilebilecek toplamda 250-300 araç kapasiteli Örneğin Atatürk Park Otopark 55-60 araç alıyor. Yine Cumhuriyet Otopark 55-60 araç. Kongre Merkezi Otopark 55-60 araç. Liman A kapısı 55-60 araç. Liman B kapısı 40-45 araç. Bunu alttan üstten toplayın 250-300 araçtır. Bir de Allah izin verirse sonbaharda hizmete girecek olan 400 araçlık katlı otopark yapılıyor. Bütün bu çalışmalar onun için. Yani oradaki sıkıntıyı ortadan kaldırmak için. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Marmara sorunun ne alakası? Hani cevap vermek doğru değil ama yani bir tartışmayı, ülke gündemini siz açtınız, ben de cevap vermek durumundayım ama. Şimdi bakın, baktım diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir şey yapamayınca Cumhurbaşkanı, Çevre Bakanlığı vesaire, yani bir ulufe, bir nasıl söyleyeyim, bir himmet. Yani bakın ya işte hadi yapalım. <laughs> Değil yani Marmara Denizi sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde, sorumluluğunda değil. Varsayalım öyle olsun. Ya 25 yıldır CHP'li belediye mi yönetiyordu İstanbul'u? Yani 25 yıldır orada çevre katliamları göz göre göre oldu, çarpık kentleşme oldu. Oradaki imar, hani şu süliyeti bozuk binalar bilmem neler hatırlayın. Yani magazine konu olmuş konular. Ortalık orada birbirine girmiş, velvele var orada. Velveleyi bilirsiniz. Getirmişsiniz Allah aşkına 24 aylık belediye başkanını sorumlu tutuyorsunuz. Ya bu insaflı bir yaklaşım değil. Deyin ki müdahale etti Çevre Bakanlığı Büyükşehir'le beraber ya da bir başına yaptı, yapanın da eline sağlık. Ama yani bu doğru olmadı, çok açık söyleyeyim, üzüldüm bir belediye başkanı olarak. Dün gece Kültür Park içerisinde Yunuslu Göbek dediğimiz mıntıkada yine VC'lerimizden bir tanesinde bazı tahribatlar yapıldı. Kapısı kırıldı, takası kırıldı, klozetleri parçalandı. Sabunluklar, peçetelikler hepsi bir yerde. Yine aynı gece, yani dün Mersin İdman Yurdu meydanındaki Kentbis Birnoğlu istasyonunda saat 3 sıralarında bisiklet boynuzları var. Orada takıyoruz biz. Biliyorsunuz o istasyonumuz var. Orada sanıyorum iki kişi onu kırmak için uğraş içerisindeymiş. Hemen polise haber veriliyor.
Ve şu anda onlar savcılıkta. Yine Tarsusi kafenin dondurma dolabını parçalamışlar. Şimdi bunu normal bir adam yapmaz yani. Orada emniyetin 3 tane narkotik noktası var. Bizim şeyler var, zabıtalar. Hadi gece geç vakitte olduğu için belki gözden. Ya zaten bunları her noktaya bir asker, bir polis koyamayacağınıza göre ter tuvalete polis mi koyacağız, asker mi koyacağız ya da zabıta mı koyacağız Allah aşkına? Emniyet gerekeni yapmış ve savcılıkta, karakolda neyse. Tabii biz de şikayetçi olduk. Kim oldukları ortaya çıkacak. Daha önce de Davultepe'de Vivaldi sitesi önünde bulunan tuvaletler, yine Kültür Park'taki personel odaları Mayıs 18'de saldırıya uğramıştı. Ki Davultepe Vivaldi sitesi önünde vatandaşların talebi doğrultusunda biz onu yapmıştık. Biz burada yürüyüş yapıyoruz dediler. Götürdük oraya, tertemiz bir tuvalet yaptık. Yine geçtiğimiz Kasım ayında benzer saldırılar olmuştu muhtelif yerlere. Yani bu toplumun duyarlı açısından az önce temizlikte olduğu gibi bunu kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Üzülüyoruz ama her yere de bir bekçi koyamazsınız. Bu bir duyarlılık işi. Vatandaşlarımızla paylaşalım. Mal sizin malınız, halkın malı. Orada her yaptığımız iş hepimiz korumakla mükellefiz. Eğitimde eşitlik ilkesi doğrultusunda gençlere eğitim desteği vermeyi sürdürüyoruz değerli arkadaşlar. Dar gelirli ailelerimizin yararlandığı 12.200 halk kartı sahiplerinden 35 yaşını aşmamak koşuluyla kendisi, eşi veya çocuklarından biri ya da ikisi kamu personeli seçme sınavına girecek olanların sınav ücretleri Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanıyor. Bunu vatandaşlarımızla paylaşmak istedim. Bu yeni bir uygulamamız. Başvuru için KPSS giriş ücreti dekontu, kimlik fotokopileri ve sınav giriş belgesi merkez veya ilçelerde yer alan halk kart bürolarına teslim edilmesi durumunda gerekli incelemelerin ardından halk kart hesaplarına bu para yatırılacak. Başvurular 7 Haziran'da başladı. Süreyi başlattık. 30 Temmuz'a kadar da devam edecek, vatandaşlarımıza duyurur. Ve bugün en son olarak da güzergahı söyleme açısından, çünkü belediye otobüsleri ya da toplu taşıma araçları şu anda en çok önem verdiğimiz çalışma alanımız. Bugün sabah itibariyle 10, yine söz verdiğimiz gibi yeni körüklü limon hizmete girdi.
Toplamda 73 tamamlandı. 14 Eylül ayına kaldı. İş artışından kaynaklı 2 körüklü 10 standart. Demek ki bizim ve yüklenici fabrikanın söz verdiği gibi 73 otobüs tamamlandı. Memleketimize hayırlı olsun. Bu 10 körüklü limon 28M TC Meşot hattında başladı. Mersin ili Akdeniz ilçesi Karaduvar Mahallesi ve Kazanlı Mahallesi Avesa arası boru hattı işaretlenmesine ilişkin 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ile ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 24.05.2021 tarihli ve 2016 sayılı kararında ısrar kararı arayacağım. Yalnız burada bir iki cümle etmek istiyorum. Bu konu, buraya tekrar taşımamdaki konu sebep, çünkü nihayetinde veto hakkımı kullanarak getirdim. Bu işin baştan sona yanlış olması. Yani hukuken bir kere doğru bir zemine oturmamış olması ve yanlış iliklenen bir düğmenin yanlış olarak devam etmesi. Bunu özellikle söylüyorum. Ve bu yanlıştan dönmek lazım. Bu yanlıştan dönmemiz gerektiği inancıyla bu veto hakkımı kullandım ve tekrar meclisin huzuruna getirdim. Yani Akdeniz Meclisi'nde reddedilen bir konunun sonra büyükşehire taşınması, yani bir anlamda bir sorunu bizim kucağımıza atılması, ama burada garip olan, orada bir protokol var. Şirkette Akdeniz Belediyesi'nin <laughs> yaptığı. Aynı Akdeniz Belediyesi idare, doğal olarak Sayın Başkan'ın tabii ki talimatları doğrultusunda bunlar yapılıyor. Oy birliğiyle yaptıkları protokola ters düşecek bir <laughs> karar alıyor. Burada şimdi isim zikrederek söylemek istemiyorum. Yani söylenenle uygulama farklı. Yani değerlendirmeler yapılıyor bu konuyla ilgili ama farklı oylar kullanılıyor. Bu da bizim açımızdan doğru bir çalışma yöntemi değil. Doğru bir çalışma yöntemi değil. Açık söylüyorum. Bu teklif aynı şekilde büyükşehire gelse bundan sonra, bunun da altını çizeyim, bir burada hukuksal bir tartışmaya da aslında meydan var. Ben bunu reddetmem gerekiyordu. Yani bunu komisyona sevk etmemem gerekiyordu normal koşullarda. Bunu da daha sonra tespit ettim. Çünkü bizden 1/1000'lik plan değişikliği istiyor. Bu benim görevim değil. Önce ilçe belediyesinin. Sen benden önce 1/5000'liği iste.
Önce bir 1/5000'ini iste. Bunları yapmıyorsun. Protokol yapıyorsun. 3 yıllık encümen kararıyla bir bedel alıyorsun. 450 bin lira gibi bir bedel. Aynı belediye meclisinden kararı oy birliğiyle reddediyor. Ya adama diyorsun ki gel yap, bedelini alıyorsun, sonra adamı reddediyorsun. Geliyor benim kucağıma. Şimdi kötü adam Büyükşehir Başkanı. Kötü adam Büyükşehir Başkanı değil. Büyükşehir Başkanı doğrunun peşinde, hukukun peşinde, hakkın peşinde. Bu yanlış. Doğru olan bir şeyse zaten ben ses çıkarmayacağım. Ama bu gidişat, bu yöntem yanlış olduğu için ben de veto ettim. Şimdi ısrar kararını oylarınıza sunacağım. Bildiğiniz gibi ısrar kararında üye tam sayısının salt çoğunluğuna ihtiyaç var. Burada 40 üyemizin ısrar kararında, yani ya da daha önce aldıkları kararda, kabul kararında ısrarcı olmaları gerekiyor. Bunu da belirteyim. Konuyla ilgili oylarınıza başvuracağım. Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 24.5.2021 tarihli ve 216 sayılı kararında ısrar edenler, yani kabul edenler, öyle diyeyim. Evet, sayalım lütfen. Evet. Teşekkür ederim. Karar ısrarında salt çoğunluk, yani 40 rakamı sağlanamadığı için ısrar kararı oluşmamıştır. Meclisin bilgisine sunuyorum.